Şehidin şehadetiyle birlikte birkaç dükkanımız, birkaç iş yerimiz de tahrip edilmiş, yakılmıştı ne yazık ki. Bunlarla ilgili bir gelişme oldu mu? Bunlarla ilgili yetkililer neler söylüyorsa?
Hayır, maalesef yani biz gerçekten orada ziyana uğradık. Zarar ziyana uğradık ve gereken bütün girişimlerimizi, yani resmi girişimlerimizi yaptık. Dosyalarımızı hazırladık. Gereken her şeyi hazırladık. Bütün belgeleriyle kamuoyuna mal olmasına rağmen, mal olup yani mal olan bir olayın bütün kamuoyunun bildiğine rağmen biz dosyalarımızı zarar tespit komisyonuna gönderdik. Yani valiliğe gönderdiğimiz halde maalesef dosyalarımız kapattırıldı ve reddedildi. Ve biz de gereken yere, yani idare mahkemesine sevk ettik dosyalarımızı, oraya mahkemeye verdik. Evet.
Bir gelişme var mı şu an için, bir şey söylüyorlar?
Şu ana kadar kesinlikle bir gelişme yok yani. Şu ana kadar bir gelişme yok.
Peki yetkililere neler söyleyeceksiniz? Talebiniz nedir bu konuda?
Bu konudaki talebimiz yani gerçekten yani kamuya mal olmuş bir olayın ve dosyasıyla, bütün her şeyiyle, yani mahkeme kararının olmasına rağmen valiliğe gönderdiğimiz halde ve valinin sonra da bizim yani şahsen valiyle görüştüğümüz halde böyle bir dosyanın bize gelmediği söylenildi. Ve kesinlikle böyle bir dosyanın gelmediğini ve tekrar bizden bu dosyanın dokümanlarını istediler.
Ne böyle bir dosyanın gitmedi?
Fotoğraflarıyla beraber, her şeyiyle beraber mahkeme kararı, yani keşif kararıyla beraber biz kendisine götürdük ve bir hafta sonra bize uğramamızı istedi. Bir hafta sonra uğradığımız zaman da kendisi yani elimizden bir şey gelmiyor, bir şey yapamayız dedi bize. Yani dosyamız olduğu halde yani biz şey yapamayız dedi bize. Yani elden bir şey gelmiyor ve bu konuda yani kendilerine tekrar sesleniyoruz. Yani tekrar dosyanın açılması ve olayının tekrar yani üzerine gidilmesi ve zarar ziyanımızın giderilmesini yani yetkililerden, özellikle yani Hakkari Valiliğinden önemle rica ediyoruz. Yani tekrar olaya bakılmasını ve bu zarar ziyanın görülmesini istiyoruz.